Selamünaleyküm herkese. Şu mübarek Arife gününden herkese hayırlı bayramlar diliyorum şimdiden. Herkesin işi gücü rast gelsin. Şimdi arkadaşlar, güncel araçlarımı tanıtacağım size. Yerimiz İstanbul Ataşehir'de belediye binasına yakınız. Takas olur. Takas fiyatlarını lütfen makul söyleyin. Ben aynı aracı 330 bin lira söylüyorum. 2005 model Ford Transit, adam bana diyor ki 350 bin liraya satarım. Ya böyle bir şey yok. Ona göre uygun söylerseniz takas yaparız kardeşim. Şimdi güncel araçlarımızı tanıtıyorum. Tata Xenon 2009 model. Muayenesi yok. Çekme belgeli. İsterseniz muayene yaptırıp veririz. Kilometresi çok düşük arkadaşlar. Boya yok, değişen yok, hasar kaydı yok bu araçta. Çok temiz, çok diri bir araç. Lastikleri güzel. Bu aracımızı 325 bin liraya bu şekilde veririz. Muayeneli tabii biraz farklı olur. Bu aracımız Kia Bongo. 98 model. Tentesi 0, lastikleri 0, iç döşemesi 0 arkadaşlar. Bu araçta 9. aya kadar muayenesi vardır. 223 bin kilometrede. İçi dışı her şeyi tertemiz. Havalı korna, kurt egzoz her şeyi mevcuttur. Araba çok temiz. Çok diri. Bu aracımız da aynı şekilde 99 model. Bu da Kia Bongo. Bunun da içi sıfır. Bunun da lastikleri yeni. Boyası yeni. İçi dışı yeni. Bu da 215 bin kilometrede arkadaşlar. Şöyle iç döşemesine falan her şeyi sıfır arkadaşlar. Bu araçlarda merkezi kilit de mevcuttur. Bilginiz olsun. Bu aracımız Ford Transit Connect. Bu da 2006 model. Motorunu ben kendim yaptırdım. 78 bin liraya. 247 binde. Muayenesi sıfır. Geçen hafta yapıldı. 3 kişiliktir. Bilginiz olsun. Şunlar zırhlıdır. Araç çok temiz, çok güzel. Hiçbir sorun yok arkadaşlar. Sadece yakıtını koyup binip işinize bakacaksınız. Bu aracımız <clears throat> L300 2002 model. Motor geçen yıl yapılmış aldığımız vatandaşın söylemesine göre ama baktırdık tabii. 3 tane motorcuya gösterdik. Hepsi de onay verdi. Kilometresi 380 binde. İçi dışı pırıl pırıl. Döşemeleri yeni. Tertemiz kardeşim. Komple temizlik boyası yapıldı. Değişen yoktur bu araçta da. Bu aracımız da yine L300 99 model. Bunun da muayenesi sıfır. Bu arada bu yeşilin muayenesi 9. ayda bitiyor. Bunun muayenesi sıfır. Dediğim gibi 211 bin kilometrede.
Şöyle göstereyim. İçi dışı tertemiz bunun. Döşemeleri falan yeni. Hiçbir problem yok. Kurulu düzen arkadaşlar. Yakıtını koy, istediğin yere git. Ford Transit'lerimiz ikisi de aynıdır. Birisi 229 bin kilometrede. Birisi 230 bin kilometrede. Yani ikisinde 230 bin diyelim biz. İkisinde muayenesi sıfırdır. Kendimiz yaptırdık. Bel altı boyalıdır. Tavan hariç boyalıdır. 230 bin kilometrede, tekrar söylüyorum. Değişen yoktur. Hasar kaydını yani yanlış hatırlamıyorsam 5000 6000 gibi bir hasar kaydı var. Şöyle içi dışı temiz, pırıl pırıl. Journey pakettir. ABS, hava yastığı, klima, elektrikli aynalar, hidrolik direksiyon, otomatik cam, merkezi kilit, her şey mevcuttur. Önden çekişlidir. Fiyatları uygun söylüyoruz kardeşim bak. 330 bin lira. Bu emsalde, bu temizlikte, bu kilometrede bu araçlardan yok. Bilginiz olsun. Dışarıda Toyota Corolla'mız var. Benim kendi aracım. Günlük rutin kullanıyorum. Onu da ticari araçla takas yaparız. 99 model. O da çok temiz. Muayenesi yenidir onun da. Cam film yaptırdım. Pasta cilası, koruması, merkezi kilit, her şeyi, frenler, mürenler, her şeyi değişti arkadaşlar. Araba çok temizdir. Masrafı yoktur. Yani günlük kullandığım araç, kendi şahsi aracım ama ya isteyene veririm. Herkese teşekkür ediyorum. İlgi alakanızdan dolayı işiniz gücünüz rast gelsin. Hayırlı bayramlar diliyorum kardeşim. Rabbim bütün ibadetinizi kabul etsin inşallah.